Dimitrios Itoudis 11 yıl boyunca Panathinaikos'ta koç Željko Obradovic'in yardımcılığını yapmıştır. 2013-2014 sezonu başında Orhon Enen'in yerine Banvit koç olarak göreve başlamıştır. Ardından CSKA Moskova kulübüne koç olarak görevine devam etmiştir. 2015-2016 ve 2018-2019 sezonlarında CSKA Moskova ile Euroleague kupasını kazandı. Ayrıca 6 Rusya şampiyonluğunu kazandı. Nemanja Bjelica kariyeri boyunca 102 EuroLeague, 449 NBA maçında forma giydi. Başarılı forvet aynı zamanda 2009 yılından bu yana Sırbistan milli takım formasını defalarca giydi. Bjelica ülkesinin milli takımıyla 2009 Avrupa Şampiyonası ve 2014 Dünya Kupası'nda gümüş madalya kazandı. Nemanja Bjelica 2 yıllık sözleşme imzaladı. Nick Calathes kariyeri boyunca 1 EuroLeague, 1 Eurocup, 6 Yunanistan Ligi, 4 Yunanistan Kupası, 1 İspanya Ligi, 2 İspanya Kupası şampiyonluklarını yaşadı. Nick Calathes, EuroLeague tarihinde toplam 1711 asist ile birinci, 767 top çalmayla ikinci, 3451 verimlilik puanıyla da 13. sırada yer alıyor. Calathes Avrupa basketbolunun son döneme damga vurmuş en iyi pasörlerden ve en iyi savunmacı guardlarından biri olarak kabul ediliyor. Calathes Fenerbahçe Beko'da 2 yıllık sözleşme imzaladı. Carsen Edwards aynı zamanda Amerika Birleşik Milletleri milli takımını 2017 yılında Mısır'da düzenlenen 19 yaş altı Dünya Şampiyonası'nda temsil etti. Kolej yıllarında adını çok büyük bir potansiyel olarak duyuran ve NBA'da genç yaşına rağmen iki farklı takımla tecrübe edinen Carsen Edwards, atletizmi, çembere gidebilme etkinliği ve kendi skorunu yaratabilme özellikleriyle tanınan çok önemli bir skorer. Carsen Edwards Fenerbahçe Beko için bir yıllık sözleşmeye imzaladığını açıkladı. Nigel Hayes Davis, Birleşik Amerikalı forvet, 2021 yazında eski koçu Sarunas Jasikevicius tarafından çalıştırılan Barcelona'ya transfer oldu. İspanyol ekibiyle 7 EuroLeague karşılaştırmasında boy gösteren Nigel Hayes Davis 6,6 sayı, 3,1 rebound, 1,0 asist, 6,7 verimlilik puanı ortalamaları yakaladı. Hayes, Barcelona ile İspanya Kupası şampiyonluğu yaşarken EuroLeague'lerde yarı final oynadı. Davis bir yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. Johnathan Motley, Avrupa'daki iki kontratını 2021-2022 sezon başında Rusya temsilcisi Lokomotiv Kuban'dan aldı. Kuban ile hem Eurocup'ta hem de VTB Ligi'nde boy gösteren Motley harika bir sezonu geride bıraktı. Eurocup'ta 9 maçta forma giyen Birleşik Amerikalı uzun oyuncu 21.2 sayı, %64.5 2 sayı, %73.4 serbest atış, 7.0 rebound, 1.3 asist, 1.1 blok, 0.9 top çalma ve 23.9 verimlilik puanı istatistikleri yakaladı.
Motley, VTB Ligi'nde ise 25 maçta forma giydi ve 19.1 sayı, 7.2 rebound, 2.6 asist, 1.1 blok ve 1.4 top çalma istatistiklerinde bulundu. Motley 2 yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Tony Jadri 2020-2021 sezonunda İspanya'nın Baskonia ekibine transfer olan Tony Jadri, Euroleague'de 30 maçta forma giyerek 6.0 sayı, 4.9 rebound, 1.9 asist istatistikleri tutturdu. Son olarak 2021-2022 sezonunda UNICS Kazan ekibinde forma giyen Jadri takımının Euroleague'de Rus takımlarına ilişkin alınan ihraç kararına kadar 24 karşılaşmada forma giyerek 7.6 sayı, 6.5 rebound, 1.0 top çalma ve 12.2 verimlilik puanı istatistikleri yakaladı. 2020 yazında Türk Telekom'a transfer olan Samet Geyik, son iki sezonu başkent temsilcisiyle geçirmişti. Samet 21-22 sezonunda Eurocup'ta 15 maçta forma giyerek ortalama 21 dakikalık sahada kaldı ve 6.9 sayı, 4.5 rebound, 1.1 asist, 7.2 verimlilik puanı ortalamaları tutturdu. Samet ING Basketbol Süper Ligi'nde ise 21-22 sezonunu 26 maçta 7.52 sayı, 4.12 rebound, 1.4 ortalamalarıyla bitirdi. Samet 2 yıllık sözleşme imzaladı. Stokke Wilbekin kariyeri boyunca 175 EuroLeague karşılaşmasına çıkarak 13.5 sayı, 3.4 asist, 2.0 rebound, 1.2 top çalma ve 12.7 verimlilik puanı ortalamaları yakaladı. Oyunun her iki yönünde de etkili bir guard olan Stokke Wilbekin, yeni sezondan itibaren Fenerbahçe Beko'nun başarısı için ter dökecek. Stokke Wilbekin 3 yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı.